Değerli milletvekilleri, imar işlerinde oluşturulan rant lobileriyle yolsuzluk ve rüşvet iddialarının araştırılması ve önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınması amacıyla bu meclis araştırması açılması önergesi yirmi yedi Şubat iki bin on dört tarihinde verilmişti. Bu önergenin bugün gündeme getirilmesinin nedeni Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın bu önergede ifade edilen iddiaları doğrulayan itirafları yapmış olmasından kaynaklanmaktadır. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu önergeyi bugün gündeme aldık. Türkiye, A K P iktidarında yalnızca yolsuzluğun yapıldığı değil, aynı zamanda korunduğu, aklandığı, kollandığı ve teşvik edildiği bir ülke haline gelmiştir. Şehir rantları, iktidar yandaşları tarafından bir zenginleşme, haksız kaynak aktarma aracı haline gelmiştir. Kentsel alanlar üzerinde imar düzenlemeleri kentsel ihtiyaçlar için değil, yandaşlara zenginlik aktarmak için kullanılmaktadır. Urla'da sit alanına yapılan müdahaleler, müdahale için bilirkişi ayarlamaları, kaçak villaların yıkılmaması için nüfus kullanmak iddiaları arşı alayı sarmıştır. Etiler Polis Okulu arazisinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi aracılığıyla düşük maliyetle satın alınması ve sonuçta alış, alışveriş merkezine çevrilerek yüksek miktarda kazanç sağlanmasına yönelik iddialar mevcuttur. İmara ilişkin yetkilerin çeşitlendirilmesi ve bu suretle rant paylaşımının kolaylaştırılması söz konusu olmuştur. İmar planlarında yapılan değişikliklerle oluşturulan imar rantlarıyla yandaşlar zenginleştirilmektedir. Rant, haksız kazanç, rüşvet, irtikap ve yolsuzluk bir ahtapot gibi A K P'nin bütün birimlerini kuşatmıştır. Tepeden tabana geçen bir yolsuzluk illetiyle Türkiye karşı karşıyadır. Hatırlanacağı üzere on yedi Aralık'ta yapılan rüşvet ve yolsuzluk operasyonunun ardından zamanın Çevre ve Şehircilik Bakanı Bayraktar milletvekilliği ve bakanlıktan istifa ederken soruşturma dosyasındaki imar planları Başbakanın onayıyla yapılmıştır. Tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Başbakanın istifa etmesi gerekir demişti. Bu açıklamanın sonrasında zamanın Başbakanı Tayyip Erdoğan, Müstafi Bakanı Erdoğan Bayraktar ile görüşür ve şu açıklamayı yapar. Görüşme yaptım. Orada kullandığı bir yanlış ifadeyi düzeltmek onun görevi. Onun bundan pişman olması gerekir.
Başbakanın tehdit kokan sözlerinin üzerinden bir süre geçtikten sonra Erdoğan Bayraktar pişman olur. Şunları söyler. Maksadımı aşan bir şekilde istifa kelimesi tarafından kullanılmıştır. Bu ifademden dolayı liderimden ve dava arkadaşlarımdan özür diliyorum der. Bu gücün ahlak karşısındaki zaferini anlatmaktadır. Değerli milletvekilleri, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, benim cemaat denen olguyla karşı sevgimi ve sempatimi yetmiş sekiz milyon insan bilir, bu arada A K P'de bilir demeye getiriyor. Ama şunu da çok iyi bilir ki eğer bu paralel yapı on yedi yirmi beş Aralık sahtekarlıkları ortaya çıktığı günden itibaren ben hükümetimin yanındayım, ben Sayın Cumhurbaşkanımın yanındayım. Amerika'ya giden benim, olimpiyatlara koşan benim, bu hizmetlerin ne kadar iyi olduğunu anlatan benim, ben bunları gizlemedim ki. Ama Gökçek bunlardan daha fazlasını yapmıştır. Arınç açıkça ve resmen ben eski paralelciyim diyor. Yani Arınç şimdi ha, bu akademide olsa o akademide, akademide atılan çocuklarla beraber oradan atılması gerekir. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in belediye başkanlığı adaylığında ve seçimlerde oy isterken paralel yapının kucağında oturduğunu da Arınç söylemiştir. Arınç bu sözleriyle de Melih Gökçek'in hala paralelci olduğunu söylemiş oluyor. Ama konumuz bu değil. Arınç A K P iktidarının başbakan yardımcısıdır. Ona göre Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Gökçek paralel yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Yurt yerleri vermiştir. Zengin iş adamlarına okullar yaptırmıştır. İmar planlarında değişiklik yaptırmıştır. otuz Mart seçimlerine kadar da ağzından bu paralel yapıyla ilgili bir tek kötü cümle dahi çıkmamıştır. Vaktaki çok zor seçimi kazandıktan sonra, ki o da muammalı, birbirlerine yaranmak için mücadele ediyor görünmektedir. Kanunen vermiş olduğu yerlerin hepsini iptal etme kaygısındadır, mahkemelerde boğuşmaktadır. Biz o zaman hiçbir zaman Ankara'yı veya devletin imkanlarını bu yapı için onların eline, kucağına bırakmadık. Gökçek'le ilgili yüz konuyu seçimden sonra konuşmak isterim. Ama AK Parti'yi yıpratacak bir işin içinde olmam. Bu iddiaların yenilir yutulur bir yanı yoktur. Bu iddialar insanın yalnız yüzünü değil, tırnaklarını da kızartacak niteliktedir. Bütün bu iddialarda bulunan sıradan bir kişi de değil, Türkiye'de başbakan yardımcısıdır. O da eski Çevre Bakanı Erdoğan Bayraktar gibi sus denilince sonunda susmuştur. Arınç'ın söyledikleri doğru değilse iftiradan, doğruysa itiraftan hesap vermesi gerekecektir. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek hakkında iddialarda bulunan Arınç, on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluklarıyla ilgili olarak bu yolsuzluk iddialarının A K P'ye sinek ısırığı kadar etkisinin olmadığından da söz etmiştir. Demek ki kendi iddiaları on yedi yirmi beş Aralık rüşvet ve yolsuzluk iddialarının çok fevkindedir. Sinek ısırığından daha fazla etkisi olacağına inandığı için zira bu iddiaları dile getirmiştir. Sayın Melih Gökçek ise Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ı fitnecilikle suçlayarak Bülent Arınç'a şu andan itibaren düşen görev önce hükümet sözcülüğünden sonra da Başbakan Yardımcılığından derhal istifa etmesidir. Ancak ben istifayı paralel yapının sonuna kadar direneceksin talimatı nedeniyle çok zayıf bir ihtimal olarak görüyorum. Bu takdirde görev hükümete düşecektir demiştir. Melih Gökçek açıkça Bülent Arınç'ın istifa etmemesi için paralel yapının sonuna kadar direneceksin talimatı verdiğini söylüyor. Gökçek'e göre Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç Başbakandan değil paralel yapıdan talimat almaktadır. Bu ciddi bir iddiadır. Bu iddia doğruysa devletin derinliklerine değil tepesine sızmış bir paralel yapı söz konusudur. Hatırlanacağı üzere Bülent Arınç da Melih Gökçek'in Ankara'yı parsel parsel paralel yapıya tahsis ettiği iddiasında bulunuyor. Tüm Türk halkı bu iddia, itham ve isnatların açığa çıkmasını beklemektedir. Değerli milletvekilleri, özelde Ankara, genelde ise Türkiye'de meydana gelen yolsuzluk, yolsuzluk ve rüşvet iddiaları bireysel değil örgütseldir. Kökeninde A K P'nin kudret elitleri vardır. A K P bu yön itibariyle bir siyasi partiden çok bir çıkar birliğidir. A K P çeşitli unsur ve birimleriyle yolsuzlukların tam göbeğinde bulunmaktadır. Bu bağlamda Ankara'da kentsel rantın paylaşımındaki yolsuzluk da bir birey işi değil, ekip işidir. Ankara'nın rantının paylaşımının suç ortakları arasında parselleri belirleyenler, parselleri ucuza kapatanlar, plan değişikliğini teklif edenler, onaylayanlar, pay alanlar, göz yumanlar, olanı biteni bilip ancak konuşmayanlar vardır. Davutoğlu'nun iddiaların delillendirilmiş bir tarzda olduğu olmadığı için konunun kendileri açısından kapandığını söylemesi de calibi dikkat bir husustur. Başbakan yardımcısının itiraflarından, iddialarından ve yaşanan gerçeklerden daha önemli bir delil mi olur? Yani bir başbakan yardımcısının söylediklerini dikkate almıyor da kimin söylediklerini dikkate alıyor ve onları delil olarak kabul ediyor? Bunu anlamak da mümkün değildir. Böyle devlet idaresi olur mu? Böyle ekip olur mu? Böyle bakanlar kurulu olur mu? Böyle hükümet olur mu?
A K P on yedi yirmi beş Aralık'taki delilli, belgeli, itiraflı ve görüntülü yolsuzluk ve rüşvet iddialarını kapatmıştır. O ayrı bir konudur. Burada çok ciddi iddialar, ithamlar ve itiraflar vardır. İddia ve itham sahibi de Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakan Yardımcısıdır. Bu tür iddialar Sayın Davutoğlu tarafından değil, ancak bağımsız yargı tarafından kapatılabilir. A K P'nin üstünü kapattığı yolsuzluklar bir meydan Larousse kalınlığında külliyat meydana getirecek büyüklüktedir. Bütün yolsuzlukların, haksızlıkların ve adaletsizliklerin faili iktidardır. İktidar bu nedenle yolsuzlukların araştırılması değil, üstünün kapatılmasını sağlamaktadır. Bu nedenle bizim imar işlerinde oluşturulan rant lobileriyle yolsuzluk ve rüşvet iddialarının araştırılması ve önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınması amacıyla getirdiğimiz bu araştırma önergemizi de muhtemelen A K P reddedecektir. Bu suçların failleri kendi söyledikleri gibi kendileridir.